Arkadaşlar part iki.
Hav yazlığa gidiyoruz.
İyi seyirler.
İyi eğlenceler dileriz. Abla sana bir sürprizim var.
Ne?
Yazlığa gidiyoruz.
Ne? Kim dedi?
Tabii ki de bizim yazlık var ya, oraya gidiyoruz.
Kim dedi? Kim dedi?
Annem dedi yazlığı bizim için ayarlamış, tüm kıyafetleri alın orada kalacaksınız dedi.
Ne? Hazırla hemen, dur dur, makyajımı yapmam gerekiyor.
Abla makyaj malzemeleri buna koyacaksın zaten.
Tam, ne yapmışsın kardeşim?
Boş ver abla.
O nasıl sığdı oraya?
Sığar, merak etme, bu çanta çok büyük. Bu bile sığmıyor ama. Abla sen şunu elinde taşırsın. Lan bunu niye elinde taşıyorsun ki? Abla şuna koyalım benim çantama.
Dur ben benim benim malzemelerimi benim çantama koyacağım.
Yo, ikimizin malzemesi.
Hayır, ben kendi malzemelerimi kendim çantama koyacağım kardeşim.
Abla hızlı ol.
Alamıyorum kardeşim.
Ka abla.
Ander telefonu alıyorum hep.
Senin beynin basmıyor herhalde abla ya.
Bak senin senin şeyine git. Hı, ver bakalım.
Al abla.
Ama daha benim şeyimi koyacağım.
Şunu koyalım.
Koy benimkine. Onu.
Koyamam bunu. Bu sığmaz. Onu elinde taşı.
Aa, şu miniyi koy benim. Onu.
Ya o ikimizin ya.
Ya benim.
Hayır. İkimiz. Konuşma. Ya abla o ikimizin.
Ya kardeşim tamam, vereceğim orada.
Allah'ım ya. Abla bak seni anneme söylerim.
Ne? Söyle, babama da söyle. Ben de seni babama söylerim.
Üf, tamam kavgayı bırak ya. Oy. Her gün bir iş çıkarıyorsun abla, onu da elinde taşı. Bir zahmet ya.
Ya nasıl elimde taşıyacağım ya?
Benim iki elimde dolu farkındaysan. Şuna koyayım bari.
Koy. Koyamadım ki ben. Sen koyacaksın.
Bak girmiyor işte.
Şapkamı koy.
Elin, elinde taşıyacak.
Ay tamam, onu bırakalım ya. Zaten işe yaramıyor, hadi. Hadi gidelim.
Şu.
Video çekelim. Dur gel fotoğraf çekelim, video yazlığa gidiyoruz diye.
Hmm.
Evet arkadaş. Al bakalım, al bakalım, al.
Neyse abla boş. Abla bırak beni bir. Abla. Video çekmeyeceğiz orada.
Ha çekeriz.
Sadece fotoğraf çekmek için.
Parfüm sıkacağım.
Senin süslenmenin içine. Neyse.
Hadi gidelim.
Artık gidelim mi yani? Sıkıştım ya.
Abla geldik, bir sana bir sürprizim daha var.
Ney?
Taşınıyoruz.
Burada mı yaşayacağız artık?
Hayır, buraya taşınmıyoruz. Başka bir ev yapılacak. Annem yeni evler yaptırıyor. Aha, yeni ev yaptırıyor, orada kalacağız. Ondan birkaç gün bizi buraya gönderdi.
Yes.
Oo. Ne?
Hayır.
Niye?
Ben üçüncü katta yatacağım.
Abla çok komiksin ya. Abla hadi abla.
Ya, arkadaşlar kusura bakmayın.
Abla hadi abla. Oy.
Telefon kafam.
Neyse hadi abla hadi sus.
Üçüncü kata gidelim. Yatağıma bakacağım.
Üçüncü katta değil ki yatak. Ya üçüncü katta yatak yok. Allah'ım ya. Abla sen de bir delirmişsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar kusura bakmayın. Başlam başlıyoruz şimdi. Başladık.
Nescafe, Nescafe reklamı.
Kandırdım müziği kendimi.
Ellerimi havaya patlattım.
Heh.
Ya Elif yapma. Bir şuralara bakalım bir abla. Uf, yanlışlıkla ismini söyledim ya.
Oyundaki ismim.
Evet, oyundaki ismini söyledim yanlışlıkla. Anne, anne iğrençsin, maşa yaptırmış. Aa, burası mutfak. Tamam, üst katta yatak var.
Ben. Hı.
Abla hadi üçü, üç, üçüncü kata çıkıyoruz.
Oha. Üçüncü kat. Evet, üçüncü katta ne var şimdi bakalım.
Ay ay ay. Bu... Arkadaşlar şaka yaptım.
Evet, geldik.
Dik. Abla bir ben kendime alabilir miyim?
Hemen kendimi alayım. Şöyle aldım.
Abla,
Oha, ben burada yatacağım. Ben burada yatacağım kardeşim.
abla orada ikimiz yatacak.
Hayır, ben burada yatacağım.
Farkında mısın? Çünkü başka oda yok.
Altta var.
Aa, var.
Burada da var.
Ben orada yatacağım.
Ben burada yatacağım.
İyi seyirler.
Ben
Şimdi, hmm. Benim burası daha güzel.
Ay ben niye yattım ya?
Abla!
Ne? Aa, biz hazırlanmadık. Şeylerimizi bırakmadık. Şöyle yerleşelim.
Part iki sona ermiştir. Part üç tatil günleri.